Son iki yıldır Edirne'mizde bu şey böceği, dantel böceğinde ciddi bir artış oldu. Biz Trakya Üniversitesi Biyoloji Bölümünden bilim insanı hocalarımızla beraber bu konuyu geçen yılda çalıştık ve neler, neden arttığı konusunda da birlikte bilim insanlarıyla ve önlemleri konusunda çalışmalar yaptık. Bu böcek, dantel böceği dediğimiz böcek özellikle kışların çok sıcak geçtiği ve nisan yağmurlarının Haziran'a, Temmuz'a kaydığı zamanlarda iklimin ısınmasıyla birlikte ne yazık ki ortaya çıkıyor. Aslında normalde de var, fakat böyle özellikle sıcak havaların çok artması, kışın da yeterli soğuk olmaması neticesinde ve nisan yağmurlarının, yaz yağmurlarının gecikmesi neticesinde yerleşim alanlarında popülasyonu çok artıyor. Herhangi bir zararı yok. O anlamda biz e, bilim insanlarıyla yaptığımız Trakya Üniversitesi Biyoloji Bölümü böcek bilimcileriyle yaptığımız çalışmalar neticesinde öncelikle şehir içindeki ağaçlık bölgeleri ilaçlamaya karar verdik. Sonra Yıldırım'da, Yeni İmaret'te ve işte bu cuma ve cumartesi günü de oralarda çalışacağız. Önce bu şehir içinde çok fazla popülasyonun olduğu yerlerdeki ilaçlamayı yapıyoruz. Sonra Yıldırım, Yeni İmaret, Kıyık ve diğer Medrese Ali Bey bölgelerindeki bütün yerleşim alanlarında ağaçları yıkıyoruz. Ve bu şekilde de e, bu mücadeleye devam ediyoruz. Türkiye'nin birçok ilinde de ben de inceledim. Geçen yıl, bu yıl ve ondan önceki yıl Gebze'de, Hendek'te, başka bölgelerde, Manisa'da, Amasya'da bu tür bazı e, şeyin, bu dantel böceği olarak bilinen şeyin artışına rast gelindi. Sıcak havaların çok olması, iklim değişikliğinin e, inanılmaz derecede olması ve iklimin ekolojik dengenin bozulması sonucunda bu böcekler e, olması gerekenden daha fazla ortaya çıkıyorlar. E, herhangi bir zararı yok ama tabii birdenbire balkonlarımızda falan çok fazla olunca ciddi bir şekilde şey yapıyor. Arkadaşlarımız sabah e, serinliğinde özellikle altı ile yedi buçuk arası bir buçuk saat serinlikte özellikle bu ilaçlarımızı yapıyorlar sabaha karşı. Bu şekilde de gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz. Ee, yani halkımızdan sadece bu bir hafta, özellikle iki gün bu ağaçlık yapılan yerlerden biraz uzak durmaları. Çünkü astımı olan ya da işte alerjisi olan insanlarda birazcık rahatsızlık verebiliyor bu ilaçlar. Onun dışında da herhangi bir sorun çıkarmıyor bu e, Dantel böcekleri kişinin alerjik durumuna göre belki bir hassasiyet falan yapıyordur ama bizim bu böcekle ilgili bunun diğer çeşitleri de var. Armut kaplanı dedikleri, işte dantel böceği ve o familyanın herhangi bir alerjik şeyi yok. Tabii tedirginlik yaratıyor çok ciddi bir şekilde çünkü popülasyon balkonlarda vesairede olunca, ama öyle bir alerjik şeyi bildirilmemiş. Belki hani kişinin yapısına göredir. Merak edilecek bir şey yok. Yani burada benim belki de söyleyeceğim şey şudur. İnsanoğlunun bu iklimi ve çevre felaketlerini, ekolojik dengeyi bozduğumuz için de bu tür şeylerle karşılaşacağız ne yazık ki. Asıl olan doğayla beraber yaşamayı öğrenmek ama biz biliyorsunuz ne yazık ki e, yıllardır hep söylüyorum, Edirne Belediyesi kimyasalı en az kullanan, özellikle biyosidal çalışmalarında, özellikle biyolojik mücadeleye önem veren bir belediye. Bizim için önemli olan doğanın dengesini bozmamak. Bunu son iki yıldır bunun Türkiye'de şeyi oldu. İşte sıcak havaların dediğim gibi çok fazla olması, Nisan ayındaki yağmurların yağmaması, bu yağmurların Haziran Temmuz'a kayması ve kışın da sıcak geçmesi neticesinde bu böcekler daha fazla kendi ekolojik dengeleri ve biyolojik dengeleriyle artıyorlar. O yüzden de bizim yapmamız gereken doğaya barışık bir sistem kurmalıyız hep birlikte.